Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da e, Solo versus. Duo serimizin yeni bir gameplay videosuyla karşınızdayım. Da buraya adam inmedi ya. Şuradan şu araya geçebilir miyim? Hayda. Düşmedim lan. <laughs> Çok iyi. Uzun zamandır video atmıyorum falan, iki gündür arkadaşlar, kusura bakmayın, çok özür dilerim. Sizden büyük bir like patlaması bekliyorum. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. İnşallah yüksek kill alırız.
Down.
Allah'ım yarabbim. Bot vurup duruyorum, çıldıracağım ya. Vallahi ya.
Enemy down.
Allah'ım şu botları benden uzak tut abi. Arkadaşlar bakın, yapacak hiçbir şeyim yok. Karşıma bot çıkartıyor. Lütfen yorumlara gelip bot vuruyorsun, kill'in yarısı bot demeyin lütfen. Oyunda altmış kişi var. Ya ben hep yirmi kill almaya çalışıyorum. Adamlar P U B G Mobile çeken adamlar yirmi kill alıp atıyor. Ben altmış kişi olan ada oyunda yirmi kill almaya çalışıyorum ya. Yani oyunun bir bölü üçünü vurmuş oluyorum yirmi kill alırsam. Kardeşim burada çatışıyordunuz biraz önce. Hüseyin K falan dayı. Duydum ki. Duydum ki. Gel. Hemşerim.
Enemy down.
Hemşerim. Hiç ses kasmıyorsun. Bu arada hileyi belli ettim. Karşıda adam gelecek kesin. Loot'ta hiçbir şey de yok ya. Ha, geliyor sarı tavuk.
Enemy.
Gıt gıt gıdak.
Enemy down.
Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak demiş ve gelirken öldü abi. Demek ki yumurta sıcak falan değilmiş. Sana tuzakmış. Her diyene gelmeyeceksin. Şu buggy ile birazcık rush atalım arkadaşlar. Rush önemlidir. Abi Allah'ım bot var gene bot. Arkadaşlar bu arada aşağıdan video beğenip ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. yirmi beş bin abone olduk. Hepinize yirmi beş bin kez teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Derken şu bot bey. Lütfen. Aa bak çıldırıyorum, çok bot vurdum.
Enemy down.
Allah'ım ne olur ya. Of.
Enemy down.
Arkadaşlar eğer şu videoyu şu an izliyorsanız, yani şu an <laughs> izliyorsanız devamında fazla bot yoktur. Gözünüzü seveyim. Şimdiden linç etmeyin beni, tamam mı? Abi, abi en azından gidip de, e, üç kill alıp ikisi bot oluyor. üç kill alıyor. Ölüyor abi sonunda ve video atıyor. Ben çıldırıyorum abi. Sırf farklı şey diye izleniyor, deliriyorum. Neyse. Kimseye diss atmaya gerek yok. Oo kardeşim. Aa bu gerçek lan.
Enemy.
Bu arada bu gerçekti.
Enemy down.
Şu bot.
Enemy.
Ben... Bana baktı ya biraz.
Enemy down.
Gerçek değil ya. Bunlar nasıl gerçek? Gözünü seveyim ya. Bot gibiler ama gerçek abi. Bir bombacı mülayimciliğimizi konuşturur muyuz? Patlatırsam yeni rekor abi. Yeni sezonun iki rekoru.
Yeni rekor. Let's go abi, işte bu. Rush rush abi hemen. Rekoru yükseltebildiğince yükselteceğiz gençler. Hadi bakalım. Abi yirmi kaç yaparız ki? Abicim bir sal beni, gözünü seveyim. Sağdan da adam gelecek. Of, çok pis arada kaldım abi. Abi O T M oğlum bak. O T M gitti orada. Kendim sprey attım. Ölmüyor. Musti. Dur dur. Abi adam fırsattan istifade kilimi çalacak. Çıldırtma beni bak. Dayı bir sal abi, ben burada öldüm ki. Adam da onda. Abi inşallah bir hata yapmam da ölmem ya. Dayı bak. Abi bir düşürsem onu, bir düşürsem bini alacağım da. Bak. Dalıyor lan bu. Helal. Ahmet helal lan Ahmet. Geliyorum. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Dur şu çalayım ben kilini. Ahmet gözünü seveyim, bana bulaşma Ahmet. Ahmet bana bulaşırsa ölürüz beyler. Bana bulaş. Ahmet ne yaptın Ahmet? Git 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 git. Hayır. Ya hayır abi ya. An biliyordum ben, bu çocuk bana bulaşırsa öleceğimi biliyordum ya. yirmi sekiz kill yapabilirdim abi. Yerdekini bitirebilirim. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Killimiz yeni bu sezon yirmi altı. Umarım video beğenmişsiniz. Bu tarz bir aşağıya video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Ben kaçar.
Kanka oha beni nereye attı? Çatıda ne yapıyoruz biz?
Kardeşim.
Bu arada takım indi ha. Dikkat edin.
Ay sıkıntı yok.
İçeride adam var lan.
Allah. Ulan ben direkt öldüm.
Kanka öldün mü?
Ha, ölmedim kanka. Allah, ölüyordum. Adam Allah lan lan. Kanka adam yanlış anlamasınlar da adam mal çıktı biraz <laughs> kanka da.
İçeri mi içeri kaçın kanka.
<laughs>
Önündeki beni vuramadı. Hatta daha adam beni görmedi.
Oh.
Sıktı ama vurduğunu bile farkında değil yani o derece.
Abi yukarı valla full dola.
Pompalı. Severim. Hoppa. Bir tane daha.
Adam var.
Bir arkadaşı indirdim.
Öl kardeşim.
Helal.
Çok güzelsiniz.
Kardeşim öl.
Bu arada sizlerden bir gün içerisinde üç yüz like bekliyorum bu videoya da. Hadi bakalım.
Aynen
Kankalar
Bence üç yüz
abi.
e, ben üst kata çıkıyorum.
az gelir gençler.
Abi atarsınız, siz adamsınız. Şu adam ölürse çok mutlu olacağım.
Sağıma soluma bakmadım bu arada direkt.
Öldü.
Abi dur.
Yine on dört alayım.
Şuradan bir ses geliyor abi. Nerede bu ya?
Kanka
Yok o adam
Abi bakalım.
şurada adam var da.
değil.
Hep
İnşallah birinci
Kanka orayı
şurada, orada, burada.
oluruz.
orayı gördüm kanka.
<laughs> Şunu aşağı alsam.
Güzel.
Heh.
Evet, ilk leşimi aldım sonunda.
Onu sen mi öldürdün lan?
Aynen kanka.
Güzel.
Dürbün de yok biliyor musun?
Bakalım.
Göremiyoruz.
Hadi bakayım, burada loot şöleni var bu arada.
Arkadaşlar benden çok fazla şey istemişsiniz. Hani böyle düzeninle alakalı video çekmemi istemişsiniz. Fakat hani gerek duymuyorum. Nedenini de söyleyeyim. Özel bir ayarım falan yok. Özel bir hassasiyetim yok. O yüzden de gerek duymuyorum. Ondan çekmiyorum yani. Oradaki ortada oynuyorum.
Kardeşim iki saniye dur bir ya. Ha, pardon kanka da.
Yok kanka sorun yok.
Adam kar doksan sekiz bulduk, oradan vuruyor arkadan. Gel lan buraya.
Vardır lan sen gevşek.
Gevşeye bak ya. Kar doksan sekiz alacağız. iki dakika bizi rahat bırakmıyor.
Ya sonunda M dört yüz on altı.
Abi kişi öldürdüm lan ben. <laughs> Bildirim daha yeni geliyor kanka.
Kanka ben... Hmm.
Jeton daha yeni düştü.
Neyse kanka fark etmez. Oyun bizde zaten biliyorsun.
Bu kim lan?
Kardeşim tabii ki de yani.
Ha.
Korktum lan.
<laughs>
Kanka fazladan scope olan varsa bir salarsa seviniriz ya.
Maalesef.
Fazladan scope ben bakayım hemen. Ee, yok.
Kar, kar doksan sekizimiz var. M dört scope'umuz yok ya.
Aga be. Oha.
Kanka sana birisi saldırı yapıyor. Görün. Ben niye göremiyorum kanka? Ver onun, onun bir adresini ver bakayım bir.
Kardeşleri iki kişiymiş. Kardeşim ben aldım bunların adresini adresini.
Pardon arkadaş fazla çalışıyor ama.
Kanka çatıda birisi var.
Güzel hile.
Hop.
Sal kanka.
Melis Zeyrek on bir leş.
Tabii kardeşim.
Evde.
Yıkılıyor ortalık. Abi Melih abi görmedin mi? Yolda yolda yolda.
Kanka evdeler. üç yüz otuz beş pembe ev iki kişi.
Drop indi.
Bekle kanka, ben şimdi bir A V M alayım buradan.
Abi yelek salın, yelek salın.
A V M.
Yelek salın bana.
Aaaa. Aa, hıyar çıktı.
Oha.
A V M çıktı lan.
Ne oldu kanka?
Ciddi A V M çıkarttım kanka.
Helal lan. Ama dürbün var mı?
Helalsin başa belasın ya.
Eyvallah kardeşim.
Ama dürbün var mı?
Kardeşim holon var, yeter bana.
dört x atmıştım.
Sonuçta dürbünden daha iyi.
iki x vereyim gel gel iki x vereyim gel.
Yok ya, ben iki x kullanamıyorum.
Kanka Melih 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 al.
Ha. O ne kardeşim?
dört x'im sana feda olsun.
Ya sen böyle bir adam arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Bak.
Kanka önce şu yukarıya bir çıkalım mı?
Aa abi, abi pencerede pencerede.
Kanka e, üç yüz üç yüz kusurdaki evde adam var da üç yüz otuz. Aa geliyor kanka yolda. Çatıda var Melih.
Sık kanka, sık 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 sık.
Çatıda nerede?
Bak önümüzdeki evin pembe binanın çatısında var. İçine girdi. Aşağıdan gelen var.
Gördüm aşağıda.
Pembe bina çatı çıktı. Aşağı atladı kanka.
Oğlum fenasınız, başa belasınız lan.
İkisi de aşağıda. İkisi de orada. Bir bombam olsa.
Bombası. Ay bende de yok bomba.
Şu an üç kişi kaldı abi.
Yalnız ee, bir kişi daha.
Alırsın.
Orada orada. İkisi iki.
Arabaya bindi.
O bir tane kişi sıkıntı ya.
Üç, bir, bir daha
Aa bir daha geldi lan. Lan biri daha geldi.
Gördüm.
İnin aşağı, arabadakilerin canı az. Arkadan geldi biri daha ya. Ulan ya. Arabadakiler ne güzel indi.
Sağ bana.
Sen mi indirdin kardeşim onu?
Helal be.
Hayırdır lan sen?
Helal. Ulan ben ölünce oyun bitti.
Helal.
Wow. <laughs> Efsane oyun arkadaşlar. on iki leş. Melih Zeyrek. Winner winner chicken dinner. Hadi bakayım. Abi hepiniz efsaneydiniz. Bu oyun cidden çok güzeldi. Çorba parasını harbiden efsane çıkarttık. on iki kilim var.
Hepinize selamlar gençler. Bugün yeni bir P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayız. Yorumlarda bazı arkadaşlar dedi ki abi gameplay at, gameplay at, gameplay at, beta güncellemesi atma artık dediler. O yüzden bugün One Man Squad modunda oynayacağız. Sukura doğru, stadyuma doğru iniş yapıyorum. Bakalım güzel bir e, maç olacak mı? Bu videoyu sizlerden en az şöyle bir elli like bekliyorum ki böyle daha fazla One Man Squad videolar gelsin. E, hadi bakalım, şöyle karşıda bir adam var. Ona bir V S S'le sıksam mı? Hop hop. O da vallahi içimden geçiyor şu an. Ya V S S'de hiç kullanamam. Hayda Allah Allah. Bir saatte mermi değiştiriyor. Neyse gençler, kaçmam lazım. İnsene lan. Ha. Oğlum çıka çıka V S S çıktı lan. Çıka çıka sadece V S S çıktı gençler. Durun, kaçıyorum şu anda. Adam içimden geçecek vallahi. Şöyle hemen bir cam basalım. Adam içimizden geçecek yoksa. Aman aman aman, önümde birilerini yiyorlar, birilerini yiyorlar. Bu arada Mafya abone olmuş. Teşekkür ederim kardeşim. Şu anda <laughs> videoda da bir kardeşimiz abone oldu. Adamsın kardeşim. Evet. Burada e, olaylar dönüyor. O kili çalarım. Evet, dışarıda birisi var. Dışarıda birisi var ama şöyle biz buradan gidelim. Hop, ben sıktım sandım. Yani şöyle hemen şuraları lootlayalım. Hop, sağlık çantası, seviye iki çanta. Güzel güzel. M dört yüz on altı çıktı ama ben Scar kullanmak istiyorum. Şöyle bir Scar kullanalım. A K'miz falan filan. Güzel güzel. Şöyle bir tane daha bir bandajımı bir basmak istiyorum. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geziyor daha doğrusu buralarda. Acaba nerede geziyor?
Acaba nerede geziyor? Şuradan biz hemen dışarı çıkalım isterseniz çünkü olay dönüyor. Biraz da olayı e, yakalamak lazım. Evet, birisini bayılttım. Bu arada One Man Squad girdim söylemiş miydim hatırlamıyorum ama şu anda. Büyük ihtimal söylemiş ol olmam lazım. One Man Squad modundayız. Bakalım win gelecek mi gençler? Yorumlara şu anda durdurup win e, gelecek mi diye bir yazın bakalım. Win gelir ya da gelmez yazsın herkes. Bakalım buradan bir sese doğru gidelim. Sesimiz var oralarda bir. Hatta oğlum geldiğim yerde ses geliyor ya. Ben oradan geldim biraz önce. Ya beni oyna, oyuncak yaptılar. Bizi oynatıyorlar burada. Keşke alanı bekleseymişim. Neyse şu sese doğru gideceğim. Hala kimse birbirini vuramadı bu arada. Gel buraya. Gel buraya. Öldü. Bir tane alttan geliyor ses. Lan arkamda bot varmış. Ben de diyorum bu nerede? Evet son iki kişi. Oğlum niye bu kadar hızlı bitti lan? Evet iki kişi kaldı. Çok güzel. Şöyle canımızı komple bir dolduralım. İki kişi kaldı. Aslında bizim yerimiz çok güzel şu an ya. Keşke bir adam görebilseydik. Lan bot mu kalmış gene? Evet son bir. Son bir. Oğlum sona bot mu kaldı lan? Sona bot mu kaldı sizce gençler? Bana şu an çok pis e, bot kaldı gibi geliyor. Evet gördüm gördüm gördüm. Kaçma be kaçma be. Bak bak bak. Bak şu dürbünü biraz küçültelim. Sona kalan bana kaldı harbiden. Gel buraya. Gel buraya gel gel. Sen drop'a mı gittin? Sen nereye gittin? Güzellik. Bak bak gidiyor.
Sona bot mu kaldı? Sona bot mu kaldı? Bence bu bottu. Sona kalanın görüyorsunuz. Sona bot kalırsa bu şekilde oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza hala aboneyseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü bin abone çok az kaldı. Şöyle herkes abone olursa çok güzel olur. Yorumlarda da ee, sona bot kaldı yazan herkese abone olacağım. Hadi bakalım, sona bot kaldı yazan herkese abone olacağım. Bence sona bot kaldı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Size Instagram adresini gösterecektim. Bunu takip edin olur mu diye. Dur şuradan biri gidiyor. Aa.
Enemy. Enemy down.
Sen onu bayılsa dur ben de seni... Tamam.
Enemy down.
Bayılttım valla son anda. Bakayım M on altıyı da almışsın he. Arkadaşlar Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Şimdi hemen birazdan göstereceğim. Şu an gösteremiyorum. Ne zaman?
U M P var burada.
U M P mi? Aa, U M P alacağım. U M P çok seviyorum ben. U M P'mi aldım.
Enemy.
Kimi vurdun?
Enemy down.
Başkası vurdu. Bana gelmedi.
Aha.
Enemy. Enemy down.
Jason Jesu. Arkadaşlar Jason Jesu çok ciks birisiymiş.
Şu uzaktakini öldür, sana gelecek ki.
Kim şu mu?
Şurada.
Nereden bildin bana geleceğini?
Çünkü onu bu bayıltmıştı. Boşta kaldı yani o kill.
Nasıl o kill boşta kaldı?
Arkamızdan biri mi koşuyor? Evet.
Enemy.
Ne yapıyor? Bot mu? Aa, botmuş. Heyecana heyecana
Vurdu bu arada.
Enemy down.
gerek yokmuş. E neredeler bu insanlar? Beğendim.
Ama biri var orada.
Enemy. Enemy down.
Sen mi? Vah canım. Ya bakayım.
Ya da onun arabasını alalım. Daha iyi.
Onun arabasını mı alalım? Yukarıdan hani nereden?
Aa, bir kişi daha geliyor buradan.
Enemy.
Kimmiş o?
Enemy down.
Osaman Osman. Os yo Osama Osman. Osama Osman. <laughs>
Osurma Osman.
Hayır, öyle değil. Bir... Oo, bir sürü U M P, biraz daha U M P. Nereye gidiyor? Oo, iyi anladım, bana artistlik yapıyorsun şu an. Onu U M P ile vurayım.
Enemy down.
Oh. Bir de ona vuran var. Aha, içeri girdi. Dur ben onu vuracağım oradan. Çık bakayım oradan. Ay.
Enemy. Enemy down.
Dur bir şeylerini alalım değil mi?
Başkası mı vurdu?
Ben vurdum.
Karşıdan bizi kesen var mıdır?
Almışlar.
Aa, almışlar. Bazen mesela biz bırakıyoruz ya. Yok vallahi. Beğenmiş her şeyi almış. Bazen M yirmi dördü alıyorum arkadaşlar. U M P, M U M P tanımam yani. Biri daha mı var?
Yok. O az öncekiler nereden geldi?
Aa, bir kişi kalmış ki.
Şu A V M ile bir ateş edeyim bari.
A V M'yi nereden buldun?
Şuradan airdrop'tu. Nasıl nasıl?
Ne- nereye sıkıyorsun sen? Şu ağacın arkasında.
O da boşta. Şu ağaçta mı?
Enemies ahead.
Aa, elini, elini yaraladım adamın.
Enemy.
Ya sen nereye atıyorsun onu ya?
Enemy.
Bir saniye, ben onu, ben onu havayla vuracağım.
Bak canımı sıkma benim.
Enemy.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tavayla sinsice yaklaştı. Vurdu tavayı ve tavayla öldürdü.
<laughs>
Enemy down.
<laughs>
Ya ben canını azaltmıştım. Leşi bana geç aldın leşi. <laughs>
Tavayla vurdu falan.
Tavayla vurdun. Canı zaten şu kadarcık kalmış.
Evet.
Yalnız bir şey değil mi? on yedi leşim var.
Beğendim.
on sekiz olacaktı ama gördüğünüz leşimi çaldı arkadaşlar. Olsun, sıkıntı değil, beğendim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Videoyu görüşmek üzere.